Bu sabah harika bir yerden başlıyoruz videoya. Dün Bülent'le buluşup e, Tuzla tarafında ağaç falan beğenmiştik. Böyle meyve ağaçları falan. Çünkü arkamda gördüğünüz alanda meyve ağaçları gelecek. E, zamanında burayı almış Bülent. Şimdi evi tamamlamış. Pandemi döneminde bu, bu inşaatla uğraştım dedi. Şimdi peyzajıyla uğraşılıyor. Benim için de değişiklik oldu açıkçası. Hem videoya farklı bir yerden başlamış oldum. Hem de gün e, ilerleyen saatlerinde daha geçe kalmadan bisikletimden eve döneceğim. Benim için de güzel bir antrenman olacak. Bugün size mesleğim bana ne miras bıraktı bundan biraz söz etmek istiyorum. Hatta şöyle küçük bir giriş de yapayım. Buraya ilk taşındığımızda hayat sana güzel, hayat size güzel diyen çok oluyordu. Şimdi Allah'tan bu argüman kalktı ortadan. Ama benim hayatımı güzel yapan şeylerden biri mesleğimdi. Biraz bununla ilgili bana ne miras bıraktı, nasıl bir e, süreçten geçirdi ondan bahsetmek istiyorum. Bence çok güzel bir yer olmuş burası ya. Çok güzel yapmışsınız. Bütün hepsini sen bu pandemide mi yaptın?
Evet. Pandemiyi kullandım böylece. İnşaatı bitirdim.
Hı hı.
Bu pandemide de havuzu mavuzu halledeceğiz işte ya. Bak tartımız. Ondan sonra suyu yavaş yavaş dökmek için kabımız.
Vay.
Şuraya bir şey gelecek sonra.
Ne?
Soba. Kışın.
Bu baca mı?
Özellikle kış. Evet, bu baca.
Ha.
Buraya soba gelecek. Şuraya tabii bir klima gelecek.
Klima gelecek.
Televizyondan emin değilim hani böyle kiracı ister mi istemez ben doğaya gelmesinde televizyonu.
Bence hiç televizyonu karıştırma. Yani iz, bir şey izlemek istiyorsa laptopundan açar, Netflix'ini izler.
Yani interneti şey yapacağım bilmiyorum.
Evet.
Yani şu ortamda böyle televizyon değil de daha doğayı böyle daha onu promote etmek istiyorum, şey yapmak istiyorum. Anladın mı?
Bence çok güzel olmuş. Çok şık.
Bundan bu tarafı.
Bence Bodrum'dan şey başladı zaten, kaçış.
Kaçış başladı bence.
Yani bu bence iyi bir yatırım olmuş bence Bülent.
Yarım adadan. İşte diyorum yani burada kuyu, su, elektrik, nükleer savaşa hazırlık. <laughs> Şimdi
yetmiş beşi mi göreceğim?
yetmiş beş değil. İkimiz otuz gram yeter.
altmış.
İkimiz otuz gram. Böyle yapıyorum. Yatak odalarını beğendin mi?
Evet, bence çok güzel olmuş.
Güzel değil mi? Böyle uyanıyorsun ağaçları.
Evet.
Aa, burada uyanmak çok güzel coka. Bir gün inşallah beraber geliriz kalırız. Acayip güzel.
Siz kaldınız ama hiç burada değil mi?
Kaldık kaldık.
Ha, kalmışlığınız var.
Kaldık da. Ya işte bir elektrik olmadı, bir su olmadı, bir bilmem ne olmadı falan derken hep böyle bir şeydi. Deneme sürüşlerini yaptık. Evet, daha bile şey olabilirmiş. Güzel. Sevdim mi? Gayet pratik.
Evet.
Şimdi bunu da şey yaptık.
Ha, suyun gramajını da ona göre koy.
Suyun gramajı biri on beş yapıyoruz abi. Şimdi otuz gram ve dört yüz elli mililitre. Biraz daha ince olabilirmiş. Birazcık daha öğütebilirmişiz. Mesela Starbucks'ta şöyle bir şey var abi. Ee, kahveyi daha fazla kavurduğun zaman, tamam mı?
Hı hı.
Olması gerekenden daha fazla dark roast dedikleri şeye gittiği zaman o zaman daha standart bir tat yakalıyorsun. O zaman adam diyor ki benim diyor dünyada bin iki yüz tane şeyim var diyor. Şubem var diyor. Hepsinde diyor aynı standartı yakalarım diyor. Ama az kavurduğun zaman daha farklı aromalar çıkmaya başlıyor. O zaman bir Starbucks'ta içtiğinde diğer Starbucks'ta içtiğinde arasında farklar olmaya başlıyor.
Hı.
Üçüncü nesilde diyor ki ama diyor, esas diyor, olay o diyor.
Hı.
Starbucks zincir olduğu için o standartı yakalamaya çalışıyor. Şeyse yeni nesilcisi şeylerse onlar da lezzeti yakalamaya çalışıyor.
Üçüncü.
Benim öyle şubem yok ki de ben tek yerim sadece.
Evet.
Mercanlar, ondan sonra kuşkonmazlar falan dikilecek.
Hı hı.
Şu ikisine begonvil sardıracağım. Begonvil donmazsa şu en diptekileri de gül sardıracağım.
He.
Ondan sonra telleri e, Yasemin, e, üzüm asması, bir de mor salkım şey olacak.
Şeyler karşı tellere değil mi? Yaseminler falan. He.
İşte oraya üzüm olacak. Şurada limon olacak. Onun yanında elma olacak. Ayva olacak. Tesbih ağacı olacak. Cennet elması olacak.
Hı.
Bak buradan böyle yürüyüş yolu geliyor. Şurada ufak bir göbek yapıyor yürüyüş yolu abi.
He.
Burada jacaranda ağaç olacak. Aşağı barbekü yanına bir yol gidecek. Buradan evin o tarafına doğru bir yol gidecek. Bir de böyle düz bir yol gidecek.
He.
Burada böyle. Bak sen koy, gelip alacağım ben. Buradan böyle abi havuza doğru gidiyorsun. İşte dün hani kaktüs beğendik ya. Şuraya böyle kaktüs şey yapalım diyoruz.
He.
Şurada iğde ağacı olacak.
Zaten havuz.
Evet. Havuzun orası güneşlenme terası. Şurada duş olacak, bir tane açık hava duş.
He.
Köşede. Şurada bir tane nar.
Nar.
Evet. Oraya foseptik yaptık. İşte buraya da bir tane belki ileride küçük ev gelir. Burada bir tane dut olacak. Böyle büyük bir dut olacak.
Dut.
Dut.
He.
Orada bir tane ters dut var. Ceviz ağacı var. Karabiber ağacı var. Ondan sonra bak buranın manzarası farklı, görüyor musun?
Evet evet.
Ayrı bir açı, ayrı bir şey havası var buranın. Ben burayı çok seviyorum. Ertuğrul ben buraya kamp kurarım dedi. <laughs>
Vallahi gerçekten çok güzel bir ev yapmışlar. Gayet minimal, kutu gibi. Ormanın içinde, çamların altında güzel bir ev. Ee, burada yaşamak da nasip olsun tabii onlara. İleride böyle planları var. Şimdilik bu Airbnb vesaire kiralama yoluna gitmeyi planlıyorlar. Zira buraya ciddi bir yatırım yapılmış. Bunun karşılığının alınması gerek. Bunun bir şekilde geri kazanmaları gerekiyor. Akıllıca bir yatırım, çok güzel bir yatırım. Ben de e, en azından bu şu anki halini gördüm. Bir, bir buçuk ay sonra eminim çok daha güzel olur. E, ve gelir burada tekrar video çekeriz. Ben de ufak ufak hazırlanayım. Yola çıkacağım. Aynı zamanda yolda da muhabbet etmeye devam ederiz eve kadar. Günü muhtemelen yolda bitireceğim. Akşamüstü eve varırım. Buradan çıktığım zaman aşağı yukarı üç buçuk dört saat yolculuk yapacağım. Kendimi de deneyeceğim. Son e, yolculuğumda biraz böyle limitlerde sürmüştüm. Çok yorulmuştum. Şimdi biraz dinlendim, ettim. Araya böyle bir hafta on gün girdi. Zaten rüzgarlar bisiklete binmeme izin vermemişti. Böyle rüzgar sağanaklarının olduğu bir haftaya girdi bıraktık. İki gündür de tekrar normale döndü. Bilmiyorum, yarın öbür gün yağmur gösteriyor. Yağmurdan önce en azından kendime yeni bir tur armağan edeyim. Mart ayının da ilk turu buradan başlasın.
Bundan sonrası iniş. Yani epey bir e, yıl çiftliğe kadar inişim var. Ondan sonra tekrar battı çıktı bir yolda devam edeceğim. Yani bu tür örnek alacak olursak anlatmak istediğim şu ki normalde ben Bülentler'den çıktım, evime gidiyorum. Yani A noktasından B noktasına gidiyorum. Böyle baktığınızda evet, hayat sana güzel, dümdüz giden bir yol. Biraz daha detaylı baktığınızda bu yolun virajlı, engebeli, çakıllı, hatta yer yer bozuk, hani böyle kaymak gibi olmadığını görürsünüz. Ve biraz daha dikkatli baktığınızda aslında bu yolculuğun sadece virajlardan veya dümdüz bir yoldan, kaymak gibi asfalttan ya da bozuk yollardan ibaret olmadığını göreceksiniz. Aslında bu bir yükseklik profili. Tırmanıyorsunuz, iniyorsunuz, tekrar tırmanıyorsunuz, nefes nefese kalıyorsunuz. Yani meşakkatli bir yol. Burada araya girmek zorundayım. Çünkü bisiklet üzerinde kamerayla hareket edince sesim rüzgarın çok altında kalmış ve söylediğim hiçbir şey anlaşılmıyor. Hikayenin de vaat ettiğimin de gümbürtüye gitmesini istemedim. İster koskoca bir hayat, ister günübirlik bir bisiklet turu olsun. Aslında birbirine çok benziyor. Hiçbiri dümdüz bir çizgi değil. Benim mesleğim de bu hikayeyi, kendi hikayemi anlatmam için, yaratmam için, hayal ettiklerimi gerçekleştirmek için bana bir anahtar verdi. Önce hayal kurmayı öğretti. Ardından bu kurduğum hayalleri gerçekleştirmem için gerekli gücü verdi, cesareti verdi. Yoldayken problem çözmeyi, kriz çözmeyi öğretti bana. Tabii ki bir sürü de insan tanıdım. Bu insanların hepsi de bambaşka e, anahtarlar verdiler. Bana bambaşka alternatifler sundular. Ve en güzeli, e, mesela dün ziyaret ettiğim Bülent aslında bir dönem benim müşterimdi. Yollarımız Bodrum'da kesişti ve önce arkadaş olduk, sonra dostluğumuz gelişti. Ahbaplık ediyoruz şimdi. Demek istediğim o ki bu yolculuğu benim için keyifli kılan her şeyi, her alternatifi, her seçeneği bana mesleğim verdi. En sonunda da bağımsızlığımı verdi. Bugün e, Bodrum'dan dün belki hiç aklıma gelmeyecek, hep hayal ettim ama gerçekleşecek mi dediğim bir şekilde çalışıyorum. Kendi zamanımı kendim belirliyorum. Yapmak istediğim işleri alıyorum. Hiç bulaşmak istemediğim işleri e, gündemime sokmuyorum. Hayır deme lüksüm olduğunu fark ettim. Maalesef istediğimiz değil, tutturduğumuz okullardan mezun oluyoruz. Mesela biyokimyacı olmak istiyoruz ama inşaat mühendisliğini kazanıyoruz. Ve hiç yapmak istemediğimiz, hiç aklımızda olmayan mesleklere adım atıyoruz.
Bu da bizim hayatımızda yapmak istediklerimiz önünde kendi başına bir engel teşkil ediyor. Annemin hikayesini biliyorum. Ortaokulu bitirdiğinde öğretmen olmak istiyormuş annem. Ve Bolu Kız Öğretmen Okulu'nu kazanmış. Fakat anneannem veya dedem, yani ailesi uzakta okumasına müsaade etmemişler. Kız başına orada ne yapar demişler. Ve annem belki de bambaşka bir hayat yaşayacakken hayallerinin çok uzağına düşmüş. Hani her zaman derdi, benim en büyük hayalim sizdiniz, oğullarımdı. Sadece iki tane evlat yetiştirmekten çok yüzlerce, binlerce çocuk yetiştirebilirdi. Ama olmadı. Ben annemin aksine güzel sanatları seçtiğimde biraz böyle ailemle çekişerek, özellikle babamla güzel sanatlar okumak istiyorum dediğimde çizerek mi para kazanacaksın demişti. Ama yıllar sonra babam da seninle gurur diyorum dedi. Ki bence bir evladın, özellikle erkek evladın en çok duymak istediği şey babasının duyduğu gurur. Yoksa ona kalsa benim dişçilik veya halk ilişkileri okumamı istiyordu. Burada da resim öğretmenime teşekkür etmek istiyorum. Lise sona geldiğimde ne meslek seçeceğime dair hiçbir fikrim yoktu. Ama resim öğretmenim Mehmet Balta, Kabataş Erkek Lisesi resim öğretmenim Mehmet Balta, güzel sanatlar okumazsan iki elim yakanda olur demişti. Ve benim için kapı açmıştı o. Ve ben de güzel sanatları kazandım. Mimar Sinan Üniversitesi grafik tasarım bölümünü, ardından iç mimarlık bölümünü kazanmıştım. Marmara Üniversitesi'nde de seramik bölümünü kazanmıştım. Bir anda seçme şansım birken üç olmuştu. Ben grafik tasarımı seçtim. Zaten e, okumaya başladım. Okula girdiğim andan itibaren de çalışmaya başladım. Hatta ilk çalıştığım yer İpek Yolu. E, sevgili Sadık abiyle Beşiktaş'taki Akartlar'daki küçücük ofisinde ikimiz çalışıyorduk. Sadece tek bir e, bilgisayar vardı. O Macintosh o zaman yeni çıkmıştı. Ülkeye de yeni girmişti galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Toplantıya falan gittiğinde bana tembih ederdi. Yani sakın makineye dokunma, bozarsın falan filan diye. Ki o dönem yaptığımızda siyah beyaz çıkış alıp pikaj montaj yapmaktı. Şimdikiler hiç bilmez onları. Sonra üzerine bir Aydınger'le o teknik bilgiler, işte traseler, resim buraya gelecek, bu kadrajda olacak falan, bu tip bilgiler üzerine e, yazılırdı. Onlar renk ayrımına gider. İşte karanlık oda, copy proof, letraset. Yani gerçekten pikaj montaj. Bütün bunların hepsini ben ta en başından, temelinden öğrendim. Ve bütün bunların hepsi az evvel dediğim gibi hayatımı güzelleştirmek için kullanabileceğim bir enstrümana dönüştü. Vallahi saat dörde yirmi var. Bodrum'a da mahsus indim. Herkes rakı içiyor. Herkes ama. Eve gidince ben de içeceğim. En güzeli.
Bence bu da mesleğimden bana miras. Ee, günü böyle kapatıyorum. O yüzden bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sıhhatli kalın. Hoşça kalın.